Sınırları aşan hediyeler Gedik Yatırım'da. Yatırım hesabını hızlıca açanlar hediyelerle dolu çekilişe katılma fırsatı yakalıyor. Kadın voleybol milli takımımızı Paris'te destekleme fırsatı. iPhone on beş Pro, AirPods kulaklık ve voleybol milli takım forması kazanma şansı yakalayın.
Futbol heyecanının MediaMarkt'la tam zamanı. MediaMarkt Tatava'yı sunar.
Yapay zekaya yalan söylemeyi öğretmenin çok kolay olduğu ve bir kere başlayınca hiç durdurulamadığı ortaya çıktı.
Kim kim çıkartmış, nasıl çıkartmış? Var mı açıklaması? Var mı detayı?
Ee, bakayım.
Ha. Nerede? Sohbet botlarının hem yalan söyleyebildiklerini
Ya evet ama şimdi yalan dediğin şeyi ele veren zaten şimdi bana yazılı olarak WhatsApp'tan, e-mail yoluyla ya da ne bileyim işte bir e, şimdi yapay zeka tarafından yazılan köşe yazıları falan Avrupa'da, Amerika'da falan var ya öyle Ghostwriter adı altında yapay zeka makale yazıyor. Şimdi bana yazılı bir e, çıktı bir, bir şey paylaşırsa onu ben ayırt edemem ama şimdi bu gibi şeylerde yalanda malanda e, mesela arkasında bir haber daha var işte küfür etmiş galiba değil mi bir tane operatör <laughs> bir tane müşteriye. Yani şimdi buralarda fark yaratan aslında doğruluğunu, samimiyetini ayıran biraz insanın o vücut dili. Ne bileyim sesi titriyorsa başka bir şey yüklüyorsun. Daha agresif söylüyorsa başka bir şey söylüyorsun. Yazıdan çıkıyor ya ağızdan duyduğunda ya da kulağından işittiğinde. Ee, ben o yüzden çok oturtamadım yani burayı.
nasıl anlamış diyorsun.
Yani evet.
Ama şöyle mesela benim kullandığım ChatGPT'ye ben ya atma lan öyle değil işte bak bu böyle filan dediğim zaman haklısınız diyor.
Ne diyor?
Yani manipüle edilebiliyor.
Ha. Hmm.
Mesela ben bir tane şiir mısrası yazıyorum. Yabancı bir şairin.
Hı.
Bu, bu işte diyorum ki işte Irmak Kazuk'un şu şiirini e, devamı var mı diyorum.
Hı. Devamını getir mi diyorsun?
Yok öyle bir şair. Öyle bir şair yok yani.
Hı.
Ama yabancı isim yapıyorum öyle, elbette. Ee, o da bana diyor ki, o da bana tamamlıyor, diyorum ki öyle bir şair yok, uydurma. Haklısınız filan diyor filan. Bunu yaptım mesela ben. Yani manipüle edilebilir bir şey.
Peki buradaki gibi, peki yapay zeka seni manipüle etmeye kalksa, küfür etse buradaki gibi. Ben mesela alınmam gibi geliyor abi yapay zeka küfür etse. Yani hani
Ya da o beni manipüle etmeye çalıştı. Evet doğru böyle bir şiiri var falan diye. Hani beni mutlu etmeye çalıştı.
ha
O da, o da var yani. Ee, bana küfür ederse senin derim devrelerini, aslında öyle küfürler başlaması lazım.
<laughs> ya
Senin ben devrelerini severim şeklinde.
senin ben kısa devrenin ta bilmem ne diye.
Senin ben hardcore işlemcine bir, senin işlemcine ben şey yapayım falan diye.
<laughs>
İşlemcine ondan sonra devrelerine filan. Seni yapan ustanın filan.
Tabii tabii.
Güzel. Ve efsane konumuz, rötar konumuz.
Ve evet, haftamızın konusu. Rötar konumuz, bir kartımız var. Okeyle rötarlı konular başladı. Evet, Alper e, Gezeravcı, ilk Türk astronot, uzay yolcusu. Dinleyelim.
Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonu için ilk Türk'ün uzaya adım attığı şu anda Yüce Atamızın sözüyle bu ana başlatmak istiyorum. Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dahiyane sözü, istikbal göklerdedir.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani ne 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 tarafından?
Gurur duymalı mıyız <laughs> yoksa duymamalı? Yoksa bu uzay turisti diye aşağılamalı mıyız?
Abi şöyle, bence e, gurur konusu bir tık abartılmakla birlikte Alper Yarbay kesinlikle gurur duymalı.
Tabii. Ben Türkiye'den kıskandığım adam.
Bir kere orası kesin. Yani aynen orada bir kere konu kapalı.
Şu an.
Ülkece bu kadar olayı evet gurur, şan, şöhret meselesine getirmeli miyiz? Orada çok emin değilim. Fakat çok artı yanları olan bir şey de var. Yani hani e, şimdi bu yayına girmeden önce konuşuyorduk burada. İşte Amerika'da yetmişlerde falan Kennedy döneminde de yapılmış ya. Ondan sonra mesela e, genç şöyle bir toplumsal bir araştırma yapmışlar. E, genç neslin kimyager ya da mühendis olma konusundaki yaklaşımı yüzde elli ile yüzde seksen arasında değişim göstermiş. Yani dolayısıyla bir kapı açıyor, bir pencere açıyor, bir ilham veren bir tarafı var.
Tabii ki öyle.
Ee, ama bunu tabii ki toplumsal olarak e, arkasını getirebileceğin şekilde inşa ederek oraya Alper Yarbay'ı göndermek bambaşka bir... O zaman gerçek daha altı dolu bir gurur olurdu.
Güzel anlattın.
Sen ne diyorsun?
Aynen seninle düşün, hemfikirim.
Sen de
Şimdi, şimdi şöyle. Türkiye'nin uzay araştırmaları için bütçesi altmış altı milyon dolar. Türkiye'nin uzay araştırmaları için ayırdığı bütçe altmış altı milyon dolar.
elli kağıt gitti mi diyorsun?
altmış milyonu gitti.
Ha, altmış mıydı? Aynen.
Çünkü elli beş SpaceX'e ödüyorsun. elli beş. Bir de bunun hazırlık aşamaları falan var. Hani elli beş milyon dolara o bileti alıyorsun.
E tabii aynen. Parayı verdin hadi gel.
elli beş milyon doları verdin.
Aynen.
SpaceX'ten bir koltuk aldın. Şimdi diyorum ya, Türkiye'de en kıskandığım adam Alper Yarbay diye. Alper Gezeravcı.
Abi tabii bence.
Çünkü ben istiyordum gitmeyi Allah için ya. Ben, ben bir daha beni beni götürseler ben hemen gitmek isterim yani. O şeylere de dayanırım. Yani <laughs> sporsa spor yapılacak. Hani e, onlarda da şimdi onlarda da bir iki milyon dolar falan harcama var.
Hmm. Tabii çok ciddi hazırlık.
İşte şurada şu kadar zaman idman yapacaksın şöyle filan.
Kaldı üç milyon dolar mı?
Yaklaşık altmış milyon dolara bir uzay yolculuğu, o da Ay'a gitmiyorsun. Dünyanın kendisinin sözü galiba dört yüz bin, dört yüz kilometre, dört bin kilometre üstünde mi?
dört yüz galiba.
dört yüz bin kilometre üstünde bir uzay istasyonuna bağlanıyor şu an.
Şu an bağlanıyor. Bağlandı yani. Oraya girdi. Biliyoruz orada. Orada duracak. Yani bir gezegene veya bir aya falan ayak falan basmayacak.
Yaklaşık iki hafta kalıyor.
Uzay istasyonunda. Dolayısıyla altmış, altmış altı milyon dolarlık bütçesi olan bir yatırımın altmış milyon dolarına bir tane gökmenimizi şeye gönderdik. Uzaya gönderdik.
Uzaya.
İlk Türk değil ama ilk Türk vatandaşı. İlk Türk değil ama ilk Türk vatandaşı. Ee, daha önce bir Kazak Türk'ü gitmiş. Şimdi Hindistan ayda madenciliğe başlıyor. Pakistan'ın bizden fazla uydusu var. Dolayısıyla uzaya Alper Gezeravcı'yı gönderdik diye gurur duyulmaz. Ama bu çok mutlu olunacak bir şeydir. Çok güzel bir şeydir. Çok sevinilecek bir şeydir. Vizyon böyle başlar. Küçük bir adımla başlar.
Aynen, hak edilmiş gurura gidecek ilk atılmış güzel bir adım olabilir bu.
Şimdi Türkiye'de, Türkiye'de uzay hani şöyle. Bu bir adım. Küçük bir adımla başlar her şey. Bu adımdan dolayı mutlu oluyorum ben. Ben kendi adıma mutluyum. Çok tebrik ediyorum. Ayrıca da Alper Gezeravcı'yı da kıskanıyorum.
<laughs> Abi bence çok vardır kıskanan şu an.
Onu da söyleyeyim, ben giderim yani. Ayrıca on üç mesela bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığı görüşmede bir e, deneyden katı maddelerin sıvılarla ayrışmasıyla alakalı yerçekimsiz ortamda bir deney yapacak diyor, yapacağız diyor. Bu biliyorsunuz işte o deneyin sebebi şu. Ya yarın öbür gün biz de bir uzay roketi, uzay cihazı yaparsak bunun uzaydaki uzay metal metalciliği diye bir, bir tabir var yani uzay, uzay metalciliği, uzay mühendisliği. Ona bir faydası olur. Bu Alper Gezeravcı gökmenimizin şu şeysi, gündemi bir kişiyi fizikçi yapsa, bir kişiyi uzay mühendisi yapsa, bir kişiyi uzay mühendisi yapsa bize yeter.
Ona yarar. Büyük ihtimal yarar abi.
NASA'dan, NASA'da çalışan bir Türk beyefendi bilim insanımız geri dönmeye karar vermiş. Neva Hanım vardır. Dur şimdi soyadını bulacağım sana. Fuat abinin de akrabasıdır bizim Fuat abinin. Fuat Akdağ.
Hmm.
Neva Çiftçioğlu. Neva Hanım bizim Habertürk başlarken Habertürk gazetesini kurduğumuzda NASA'da çalışan bir bilim insanımızdır. Ve bize uzun yıllar yazı yazdı Neva Hanım. Neva Hanım yıllar evvel NASA'ya çalışıyor. Yani çok iyi eğitim almış. Ee, bir bilim insanımız. Zamanında Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e diyorlar ki ya bak böyle biri var. NASA'da, NASA'ya gitmek üzere yani bunu değerlendirelim mi filan. Süleyman Bey'le rahmetliyle görüşüyor Neva Hanım.
Diyor ki siz nereden işte bu anlatıyor şu I T'm şuradan, masa bilmem neyim buradan falan. Ee, rahmetli diyor ki bazı elmaslar çok değerli olmalarına rağmen kesilemezler. Dolayısıyla da o elmas kesilip küçük küçük mücevherler halinde satılamaz. Ancak işte müzeye falan yani önemli şeye kaldırılır veya büyük müzayede evlerinde sergilenir.
Sergilenir.
Siz diyor bizim için çok büyük bir elmassınız. Bak ne kadar güzel, kibar bir şey. Sonra Neva yani diyor ki siz NASA'ya gidin ve bizi orada temsil edin. Neva Hanım da öyle gidiyor. Yani şeyleri filan tam kelimeleri tam tabii ki hatırlamıyorum yani.
Hmm.
Bahsettiğim iki bin onlar, benim bahsettiğim iki bin dokuzlar. Sonra tabii uzun yıllar yazdığı yaz biz görüştük filan. Ee, şimdi mesela NASA'da çalışan bak bir bilim insanımız geri gelmiş. Neva Hanım da belki gelir. Belki bugünden NASA'ya gitmek yerine Türkiye'de uzay araştırmaları konusunda çalışma yapmaya.
Tabii onu bile heyecanlandırıp daha yeniden bir ilham daha verebilir.
Ama yani bunlar açısından son derece gurur, son derece güzel, mutluluk verici, ümit verici bir şeydir ama gurur duyacak bir şey yoktur çünkü biletiyle yani bir kere SpaceX şirket abi.
O kadar deneyime rağmen.
Yani yani Amerika'nın Amerika şöyle gurur duyabilir.
Özel sektör.
Ya ben uzay teknolojisinde o kadar iyiyim ki kendi devletim olarak göndermiyorum. Bir tane özel şirketim gönderiyor. Ve parayla dünyanın her yerinden adamlar buna para ödeyip gidiyorlar. Dese haklı yani.
Okey'le rötarlı konular sona erdi.
Heh, Umut Yıldız bak. Ve Umut Hoca çok çok iyi bir hoca. Ee, teke tek bilimde de birkaç tane videosunu tavsiye ederim. Ben de izledim. Yani kuantumcu yani işte kafayı yemiş ya. Yani başka bir korteks yani.
Büyük ihtimal öyledir.
Yani başka bir korteks yani. Biz bizim anlayamayacağımız zekalar bunlar.
Başka frekans. <laughs> Aynen.
Evet. O yüzden hani ben izlediğimde anlamıyorum zaten yarısını. Adam öyle kolay anlatıyor ki hani Matrix'i falan çözer bu. <laughs> Var ya o şey, <laughs> şeyler var onu çözer. Dolayısıyla mesela Umut Hoca geliyor. Belki Neva Hanım bir gün gelir. Belki oraya gitmek isteyenler artık gel, gitmek istemeyebilirler. Yani biz o elması hala kesemeyiz ama Süleyman Demirel'in metaforuyla artık belki biz de ileride bir müzayede evi olabiliriz yani. Bu konuda da açıkçası destekliyorum ve çok mutlu oldum bir Türk vatandaşı olarak. Ama gurur duyalım falan abartılır.
Ya işte şey e, aynen.
O konuda seninle aynı fikirdeyim.
E, Yarbay adına tabii ki biz de gururlandık.
Tabii
Çünkü hakikaten onun yaşadığı tarif edilebilir bir şey değil.
ya ya bir de Yarbayım FETÖ kumpasları, FETÖ kumpası yaşamış.
Ya bilimsel açıdan, insani açıdan.
Ulan bu ülke neler yaşadı be. Bu İzmir'de askeri casusluk e, davası vardır.
Evet, öyle bir hikayesi var galiba.
Ben çok iyi bilirim o davayı.
Çok hakim değilim de.
O zaman Habertürk'te e, görevliyken o davanın sayfalarının haberleri falan bize geliyordu. Yani amirallere suikast ve İzmir casusluk. Oradan yargılanmış falan. Şimdi bak dünya ne kadar çabuk sürede değişiyor yani. Herkes bir kendisine baksın. Dolayısıyla e, Alper Bey, Alper Yarbayımız adına çok e, mutluyum. Bir de o zor bir şey abi. Oraya hazırlanma falan. Orada kas çalışacaksın. Her gün işte e, spor yapman lazım. Bir de abi mesela ben bilim çalışması yapsam belki deney tüplerini falan hani dökerim. Adam işte öyle o tip yeteneğinin de olması lazım.
<laughs> Tabii, değil mi?
Değil mi? Hani o tip yeteneğinin de olması lazım. Hani biraz kafanın çalışıyor olması lazım yani. Ondan sonra e, yani uzay turisti de çok küçük bir, yani basit bir aşağılamaya girer. Adam oraya bilimsel araştırmalar da yapmaya gidiyor.
Aynen.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında da bunu anlattı ve sonra ayrılışı da çok güzel.
Ya hadi ben gittim.
Hadi ha Allah'a ısmarladık deyip çıkıyor ya.
<laughs>
Efsane ya, çok iyi. Yani adamın anası babası üzerinden ulan bu bir, bir yerden de bölmeyin bu ülkeyi be. Vedalaşma fotoğrafı mükemmel. Tam bir Türkiye şeyi.
Güzel, çok güzel mesela işte Türk insanı uzayda diye böyle yapay zeka ile yapılmış bir sürü görseller.
Manzarası.
Yok işte seccadesi, Türk bayrağı, orada namazı falan.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii. Evet evet.
Ee, böyle çok güzel şeyler var.
Vallahi çay içiyorum orada, onu merak ediyorum. Yani şimdi mesela Sabri'nin toplarını getirir misiniz falan. Güzel sorular bunlar. Onlara da yanıt vermesi de güzel. Mesela ben merak ediyorum. Demleme çay var mı abi falan. <laughs> Yani istasyonda. Şeyde yoktur da. <laughs> Rokette yoktur da. Yani istasyonda mesela demleme çay yaptın mı abi? Yani mesela onsuz olmaz abi. Demleme çay olmaz.
Abi tabii bu gelişmeleri şimdi sen ben kıskanıyoruz da bence en çok kıskanan reis bu.
En çok kıskanan Mustafa. <laughs> Tabii ya.
<laughs> En çok kıskanan reis Mustafa Topaloğlu.
Ya.
Abi senelerdir adam bunun altyapısını yaptı yaptı. Vallahi hak etmiş bir tarafı var bence.
Yani bir daha bir şey olursa bunun da gitmesi lazım ya.
Aynen.
Vallahi. Yani milli takıma Yılmaz Vural gibi bir şey bu da.
<laughs> Ya aynı örneği verecektim de <laughs> bak başımıza bela alırsın yani.
<laughs> Ya, <laughs>
<laughs>
ya milli takıma Yılmaz Vural gibi hakikaten. Bence Yılmaz Vural hayatının bir döneminde milli takımda bir görev almalı bak. Mutlaka yani.
Buradan yola çıkarsak Mustafa Topaloğlu'nun da bir git gel indi bindi yapması lazım değil mi?
Mustafa Topaloğlu da bir dahaki yani Allah Allah ömür versin. Hakikaten bir, bir, bir git bir günlüğüne iki günlüğüne gitsin ya. Ya gitsin bir, bir gün kalsın, ertesi gün dönsün kardeşim. Ona bir şey bir şey yapalım abi Mustafa Mustafa abiye. Mustafa abi bunu söylediğinde bin dokuz yüz doksanlarda ben uzaylıyım diyordu. Ya ne demek istiyorsun falan deyip dalga geçiyor. Kardeşim hepimiz uzaylıyız. Biz uzayda yaşamıyor muyuz diyordu.
Tabii tabii öyle açıklaması var.
E doğru söylüyor adam.
Aslında doğru. Ama çok zihin açan.
Sen de uzaylısın diyordu yani. Sen şimdi nerede yaşıyorsun diyordu yani. Uzaylı değil mi dünya diyordu.
Tabii biz de uzaylı dediğimiz adamlara göre biz de uzaylıyız.
Haklı. E tabii.
Bambaşka varlıklarız yani. Adam seni beni görecek.
Allah Allah.
Mesela sakalına anlam veremeyecek belki abi.
Evet.
Gözlüğüne sakalına anlam veremeyecek yani. Onun ee, hakikaten zihin açıcı açıklamaları vardı.
Futbol heyecanının MediaMarkt'la tam zamanı. MediaMarkt Tatava'yı sundu.